Evet, selamlar herkese. Yeni bir F C yirmi altı videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Galatasaray ve Fenerbahçe oyuncularının yüzlerine bakacağız. F C yirmi altı betası kodlar gönderildi. Normalde yarın oynanabilir olacaktı. Bazı kişilere şimdiden oynanabilir olduğu için yüzlerde paylaşıldı. Ee, yani betadan yüzler değişiklik gösterebilir. Olmayan yüzler eklenebilir. Şimdi ilk önce Galatasaray'ınkine bakacağız. Daha sonra da Fenerbahçe'ninkine bakacağız. Galatasaray'da on sekiz tane yüz var. Onları böyle bir kolaj haline getirdim. Ee, burada Michael özellikle bayağı, e, görselin kaynağı o kendisi. Burada, e, Twitter'da gördüğünüz üzere kendisine sordum. Icardi'nin yüzü güncellendi mi diye. Çünkü paylaşmamıştı. Icardi'nin yüzü maalesef güncellenmemiş. Yine eski yüz taraması olacak. Sarı kafası yok. E, bunun sebebi yani daha önce dediğim gibi büyük ihtimalle Şubat ayında bir yüz taraması yapıldı. Şubat, Mart gibi, çünkü devre arasında gelen oyuncuların da yüz taramaları var. Icardi İstanbul'da olmadığı için maalesef büyük ihtimalle yüzü taranmadı. Sonraki güncellemelerle eklenebilir belki ya da E A kendisi de en azından saç rengini değiştirebilirdi. Saç güncellemeleri yapabiliyorlar çünkü ama yapmadı şimdiye kadar. Belki seze-, sene içerisinde yapabilir ama düşük bir ihtimal. Şimdi baktığımızda Osimhen Napoli tabii ki de beta olduğu için, e, tam bir yüz taraması yok gibi duruyor aslında. Bu şaşırttı beni açıkçası çünkü yüzünü taratırlar diye düşünüyorum. Saç güncellemesi almış. E, spread hair de-, deniyor buna, böyle saç tellerinin, e, çok canlı bir şekilde durması. O saç güncellemesi var. Kaan Ayhan, Abdülkerim zaten biliyorduk. Eren Elmalı net bir şekilde görmemiştik. Çok iyi duruyor. E, Torreira zaten ilk öğrendiğimiz isimlerden de ve o da gayet iyi. Yunus Akgün yine gayet iyi duruyor. Gabriel Sara, e, Premium Face'i vardı F C yirmi beşte. O da gayet iyi duruyordu. Şimdi de çok iyi duruyor. Burada Barış Alper Yılmaz'ı ben çok beğenemedim. Sakalı zaten güncel sakalı gibi durmuyor. Yüz hatları da biraz daha zayıf gibi duruyor. Saçı da çok kullandığı bir saç tarzı değil. Jelert fena değil. Yani burada baktığımızda ben en çok Eren Elmalı, Yunus ve Torreira'yı beğendim. Ee, Kaan Ayhan iyi bir güncelleme. Zaten yüz taraması vardı. Sara da güzel. Ee, Jelert fena değil. Barış Alper en az beğendiğim oldu diyebilirim. Abdülkerim de fena değil. Saçı bir garip duruyor. Osimhen zaten aynı, saçı güncellendi. Burada şaşırdığım isimler var. Efe Akman'ın mesela taranmasını beklemiyordum. İyi duruyor. Cuesta gidecek büyük ihtimalle ama o da iyi. Nelson Romo da tarandı büyük ihtimalle. İyi duruyor. O da gidecek zaten. Ahmet Kutucu çok en iyi duranlardan biri büyük ihtimalle. Berkan iyi duruyor. Mesela Jankat'ın da taranmasını beklemezdim. Çok iyi duruyor. Metehan yine iyi. Ee, Eyüp Aydın o da çok iyi. Mesela Arda'nın bile taranması çok şaşırttı beni. Taranmayan Icardi taranmadı yeniden. Günay Yani taranmadı ilginç bir şekilde. Belki yetiştirememişlerdir işte, sonradan eklenebilir. Hala da öyle bir ihtimal var. Bir de Yusuf Demir. Yani ana kadroya girenlerden hep bunlar e, taranmayan isimler, genç isimler de var tabii birkaç tane sayabileceğimiz ama e, on sekiz isim, yani kadronun büyük bir çoğunluğunun taranması sevindirici. Icardi dediğim gibi büyük ihtimalle E A'in elinde olmayan bir durumdan dolayı Yusuf Demir ve Günay'ın da taranması gerekirdi tabii ama dediğim gibi belki sonra eklenir veya tarandı da, yani bu beta'ya erişimi olanlar, bu görselleri paylaşanlar fark etmedi. Şimdi Fenerbahçe Ligi'ne bakalım. E, Fenerbahçe'de bu hesap tüm kadroyu paylaştı. Yüz taraması olmayanlar da var. Onlara da bakacağız. O yüzden e, bu trade'den ilerleyelim istedim. İrfan Can'ın yüz tarandı. Livakovic taranmamış zaten vardı diye keşke taransaydı. Çünkü kötü bir yüz aslında bu custom face. E A'in kendi yaptığı yüz. Tarık zaten Rize'den geldi. Furkan Onur Akyüz yok. Ee, Levent Mercan'ın yüzü var. Güzel duruyor. Oosterwolde yine iyi duruyor. Mesela Oosterwolde o da sakattı ama bilemiyorum. Acaba İstanbul'da mıydı? Archie Brown zaten yeni geldi. Yüzü yok. Djiku'nun yüzü var. Güzel duruyor. Burada dur, tersten gidelim. Tamam. Duran zaten Aston e, Aston Villa'da taranmış olabilir ama Al Nassr'dayken eklendi yüzü. Custom da olabilir. En-Nesyri güncellendi. Cenk Tosun'un yüzü eklenmemiş. Yüz taraması olan bazı isimlere hiç ellememişler. Galatasaray'da da mesela Davinson'la Lemina güncellendi mi emin değilim. Çünkü fark etmeyip koymamış olabilirler. Yine Morata da belki güncellenmiş olabilir. Emre Mor aynı duruyor. Zaten kiralık gitmişti. İrfan Can Kahveci eklendi. Oğuz Aydın çok iyi duruyor. Burak Kapacak eklenmiş. O da iyi duruyor. Ee, Emre Demir zaten kiralıktı. Szymański fena durmuyor. Yani yüz taraması var ama daha iyi olabilirdi bence. Lincoln zaten Fener'de dedi. Talisca çok iyi duruyor. Yine çok iyi bir ekleme. Mert Hakan Yandaş eklenmemiş. Ee, o da herhalde sakatlığından dolayı bilmiyorum niye eklenmedi. Ee, Zayis zaten kiralıktı. Fred aynı sanırım. Ya, çok kötü bir tarama bu arada. Bayağı eski olduğu için. Ee, bu Fall zaten yeni bir transfer. Bartu Elmaz eklenmemiş. Mesela Galatasaray'da daha gençler, reytingi düşük isimler de diyebiliriz. Eklenmişken Bartu'nun falan eklenmemesi şaşırtıcı. Kiralık gitti mi acaba? O yüzden miydi? O, o yüzden olabilir. İsmail Yüksek eklendi. Gayet iyi duruyor. Amrabat aynı, yüz taraması olduğu için aynı duruyor. Yani eklenmemiş büyük ihtimalle. Mert Müldür yeni isimlerden. Mimovic zaten şeydi, kiralıktı. Yusuf Akçiçek çok iyi duruyor. Emre Ortakaya zaten kiralıktı falan ama yüzü iyi duruyor. Yani Cranium Face gayet iyi. Omar Fayed zaten yoktu. Becao yine yüz taraması olduğu için eklenmiş. Çağlar da. Diego Carlos'un yüzü güncellenmiş. Djiku eklendi. Evet böyle. E, Fenerbahçe'de maalesef şöyle bir durum var. Yüz taraması olduğu için zaten birçok ismin e, Yani güncellenmemiş isim sayısı fazla. Ama yine de gayet iyi bir e, sayıda isim eklenecek hem Fenerbahçe'den hem Galatasaray'dan. Maalesef Beşiktaş yok. Onlar seneye eklenir. Belki bir güncellemeyle kış döneminde gelebilir ama e, yine Galatasaray Fenerbahçe'de olduğu gibi sonraki seneye kalması muhtemel. E, başka bir kanalda D M L F C adı altında linkini de bırakacağım. Tüm işte iki yüz elliden fazla yüzün e, yeni eklenen ve güncellenen yüzlerin videosunu kanala attım. Oradan seyredebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.